İl Müftüsü Selami Aydın beraberindeki heyetle Ulu Cami'ye ait olan ama güvenlik nedeniyle Kurşunlu Camisi'ne nakledilen sekiz yüz otuz beş yıllık sanat eseri niteliğindeki minberi de inceledi. Harput'ta bulunan Kurşunlu Camii'nin bahçesinde bulunan yaklaşık üç yüz yıllık çınar ağacı ve Kurşunlu Camii'ye taşınan Ulu Cami minberi, İl Müftüsü Selami Aydın, Harput Muhtarı Zülküf Demirpolat ve iş adamı Bünyamin Akyıldız tarafından incelendi.
Çınar ağacı kökleri nemi alır. Bu camimizi korumasını sağlıyor. Camimizi nemden, rütubetten sağlıyor. Dikkat ederseniz büyük cami, tarihi camilerimizin önünde, genellikle Bursa'da, İstanbul'da tarihi camilerimizin önünde hep çınar ağaçları vardır. Çınar ağaçların hem gölgesi buradaki oturan insanlara efendim hem yapraklarının hem de köklerinin faydaları var. Ecdadımız bunu da düşünerek buralara böyle ağaçlar dikmişler.
İl Müftüsü Aydın aslında Ulu Cami'ye ait olan ama güvenlik nedeniyle Kurşunlu Camisi'ne nakledilen sekiz yüz otuz beş yıllık kündekari usulüyle yapılan sanat eseri niteliğindeki minberi de inceledi. İl Müftüsü Aydın tarihi minberin önemine değindi.
Efendim kündikârı usulü ile hiç çivi çakılmadan efendim büyük bir sanat eseri titizlikle yapılan bir minberimizdir. Daha önceden benim bildiğime göre Salahaddin Eyyubi'nin yine aynı usulle efendim e, Filistin topraklarında birisi Mescid-i Aksa'da, diğeri de Halil İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın bulunduğu e, Halilur Rahman'da bulunan bu kündükâr usulüyle yapılan efendim minberler var. Tabi onların birisi Mescid-i Aksa'daki yakıldı ama şu anda Halilur Rahman'daki bu kündükârı usulüyle, tarzıyla eser, bu sanat eseri şu anda ayaktadır.
Harput Muhtarı Zülküf Demirpolat, minberin korunması adına gerçekleştirdiği çalışmadan ötürü İl Müftüsü Aydın'a teşekkür etti.
Böyle bir güzel e, minberi, Ulu Cami'ye ait olan bir minberi güvenlik açısından e, Harput Jandarma Karakolu'nun karşısında olduğundan dolayı evet. Buraya nakledilmiş e, güvenlik açısından, çünkü değerli bir e, minber. O açıdan da sizler de burayı ayrıyeten ikinci bir korumaya aldığınız için tekrardan teşekkür ederim Sayın Müftüm.
İş adamı Bünyamin Akyıldız ise yapılacak olan restorasyonla minberin doğal görünümüne kavuşabileceğini dile getirdi.
Gerçekten harika bir işçilikle yapılmış.
Şu zannedersem aradaki o şu şeyler sonradan,
Onlar sonradan ilave edilmiş belli zaten. Bir de boya üstüne boya vurulduğu için ahşabın özelliği kaybolmuş.
öyle mi?
Yani yeniden güzel bir restorasyon yapılırsa buna inşallah kendi doğal haline dönüştürülebilir.